Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben slime'ı yaptım ve şimdi sıra Mehmet'te. Bakalım Mehmet nasıl bir slime yapacak. Ben burada böyle duruyorum.
Hop.
İlk ne döküyorsun? Tabii ki slime jeli.
Slime jeli.
Benim kalan kaşığımı kullan bari. Tamam. Sen bana tıraş köpüğünü dur diyene kadar.
Ben.
Ama dur, eskisini dökelim.
Ben yapacağım.
Tamam, bir dakika ama. Ya al sen dök ya.
Dök. Ben ona slime.
Ben de slime oynayayım. Önlerine çekelim.
Oo.
Dök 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 dök. Sık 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 diyeyim. Allah arkadaşlar, elim acıyordu. Yeter yeter, ben bu kadar kattım. Değil mi arkadaşlarım, bu kadar kattım. İyi hadi şu boşlukları da dolduralım mı? Tamam artık yeter. Karıştırabilir miyim? Ver bakayım ben.
Şeker.
Şimdi al sıvı sabunumuzu.
Ay.
Tamam tamam.
Kocaman slime. Sen renk de veriyor. Azıcık. Değil mi? Sıvı sıvı.
Veriyor, ondan sonra mı gidiyor renk.
Bak. Şeker. Azıcık pembe oldu.
İstersen renk katabiliriz.
Hayır.
Neden?
Hayır. Beyaz daha güzel.
Bu arada hep beyaz slime'ı taktık bize. Ama şimdi şu yönden beyaz daha güzel oluyor. Üstümüze sıçradı mı çıkmıyor tabi. Beyaz oldu mu daha iyi oluyor.
Renkli kötü gözüküyor. Bu.
Su katalım mı?
Evet.
Bence katalım.
Evet.
Bakalım benim slime'ım Mehmet'in slime'ı mı? Bence benimkisi olacak. Hadi siyah yapalım.
Çok kötü olur. Slime hiç sevmiyorum. Siyah. Siyah.
Ben de siyah seviyorum ama bir kere denedim siyah yapmayı. Tabağımda ne güzel temizlemişti. Sonra beni aldatmış resmen. Elime bir geçtim, bütün her şey dağıldı. Ah bak, unutmuştum. Ben duş jelinden katmıyorum. Zaten sıvı sabunumuz var içinde.
Oo.
Emin misin boya olmayacağına?
Eminim. Daha güzel. <laughs> Krem de bitmiş. Oo.
Hadi artık katılaştırmaya ben geçebiliyor muyum?
Dur. Katılaştırır. Bu daha iyiymiş.
Dur dur dur. Dur ama içinden az kaldı.
Oh. Ne yaptın o?
Ben de o kadar yaptım. O yeterli olacaktır.
Oldu bile, toparlıyor. Direkt toparlamaya başladı. Değil mi?
Evet. Elime geçeyim mi? Yoksa darılmak yok. Diyor ki sen de kendi slime'larına özeniyorsun. Daha benimkine özenmiyorsun.
Hayır. Kim yaparsa onun eli...
Bir şey diyeyim mi? Bir dakika bir dakika. Sen yaptığın slime'ı birleştirelim mi?
Hayır.
Neden?
Hayır.
Tamam. Daha dev yapmak istiyordum ama.
Kim yaparsa onun eline daha çabuk, daha çok alışıyor.
Slime değil mi?
Evet.
Bakın yine ayarını tutturdum. Önceki gibi. Artık öğrendim çünkü.
Koca slime'lara bayağı gidiyor.
Elime ben geçeyim bir.
Oo.
Tabağa çek. Şuraya.
Oo.
Şimdi sıvı sabunu getir bakalım. Dur dur dur, yapışacak ama.
Hiçbir şey ellemiyor gibi. Şuradan büyüğünü alayım. Bu benim değil mi?
Hayır. Allah Allah. Onun pompası bozuk. Şuradan sıksana.
Direkt büyüğü sıkayım. Ay. Şuradaki.
Hadi.
Oo, ne yaptım? Akıyor.
Ben arkadaşı toparlayıp gelelim dedikten sonra ben sıvı sabun kattım. Ondan o kadar esnek oldu.
Yani biz şunu anladık.
Su değil.
Katılaşınca su değil sıvı sabun daha iyi toparlıyor.
Sıvı sabun. Daha etkili oluyor. Bir de arkadaşlar Mehmet beni dinlemedi. Dün ben ona slime yaptım. Bir gün dedim bekleteceksin dedim. Sabredeceksin dedim. Sabretmedi. Oynadı oynadı. Bu kadar kısım bu kadar düştü. Ondan sonra bana kızıyor. Kendi slime'larına özeniyorsun da benimkilere özenmiyorsun diye laf çıktı ondan sonra.
Bak bir gün bekletilmesi gerek ama değil mi? Gerek. Hadi birazcık daha.
Ben yapacağım. Yaptım.
Dur dur ben yapayım bunu. Ha, elinden kurtarmam. Kendin kurtarırsın slime'ını.
Tamam. <laughs> Ben pul sevmiyorum ama sim oluyor.
Ama ben pul değil bu boncuk.
Tamam, boncuk sevmiyorum. Çünkü fırlıyor. Ay karışmasın.
Ya bak. Ben yapsaydım böyle şeyler olmazdı.
Oy.
Şimdi benimkisi birazcık daha büyük gözükebilir ya da değil, eşitmiş. Ben şöyle temizleyeyim şunu. Bulaşık çok çıkmasın. Bana çok çıkıyor yine.
Oh, oh. <laughs> İkisi de çıktı. İkisi de aynı anda. Ha? Oh.
Ya gidiyor gidiyor.
Kaşar gel.
Ay nereye gitti bu sefer göremedim.
Orada önünde adı da.
Hı.
Adı da.
Ah, geldim.
Ben bu taktiği öğrendim. Böyle olunca katılaşıyor az. Cıvık olanlar.
Ay benimkisi yerde daha güzel. Ver bakayım be. Dedim ama ben sana. Benim elime yapışmıyor şu anda.
Ama olsun.
Mehmet elleri de çok sıcak.
Ders yaptığım hiç olmaz. Kalem sıcak tutuyor beni.
<laughs> Ne alaka?
Sıkıyorum kalem.
Hı.
Boğuyorum.
Bak çok güzel. Şimdi elini şöyle şöyle yoğur bak. Ay yaz üstüme yapışıyordu. Benimkisi soğuk, Mehmet'inkisi sıcak slime.
<laughs>
Hadi artık kapanış yapmam lazım.
Tamam.
Toparla artık. Bence benimki slime. Benim, benim, benim.
Hayır, benim. Senin gibi öyle açılıyor mu?
Ay. Hemen, hemen arkadaşlarım. Hemen. Allah Allah. Ekranımı bile kapladı.
<laughs>
Bu da bir şey mi? Sonuçta esnek.
Sana boncukları atma.
Ben şunu alıver artık.
El. Ben bunu atacağım.
Şu elindekileri şöyle şöyle bir al.
Bir tanesini aldım.
Bir tanecik boncuk var içinde.
Evet. Dur.
Bir dakika, bir dakika.
Hop.
Tamam hadi artık şöyle şöyle sık. Ay Mehmet'in çok sıcakmış. Benimkisi daha güzel. Ya ben birleştirmek istiyorum ama.
Aa! Hayır.
Ya hadi ya.
Hayır. Oh.
Malzemelerimi saklamayacaksın ama.
Tamam.
Malzemelerimi saklıyor ya. Sinir oluyorum ama.
<laughs>
Bir sakladığı yerleri unutuyor ama.
Hayır bu.
Evet artık hadi son kere aç, kapatacağım videoyu.
Evet, çok güzel, çok güzel. Tamam, baloncuk yapma. Evet arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir like atmayı ve bir abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Yüz.